Hayır, hayır, hayır. Neden ya sürekli neden ben böyle şeyler yaşıyorum? Allah'ım neden? Hayır. Hayır. Güneş. Hayır, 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 hayır. Güneş beni, güneş beni böyle görmemeli. Oh benim, oh benim, oh hayır, hayır. Ne? Alo, alo Fulya.
Efendim Elif?
Güneşi kre, kreşten alır mısın sen?
E- Elif ne oluyor, iyi misin?
Hayır, ben hiç iyi değilim.
Tamam canım, ben hemen geliyorum.
Hayır, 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 gelme, gelme. Güneşi sen kreşten al, size götür lütfen. Beni böyle görmesin.
Tamam canım, önce anneme bırakırım Güneş'i, sonra geleceğim ama.
Fulya ne oluyor?
Bak Elif'i o Fırat ağlattıysa seni de parçalarım, haberin olsun.
Ne, ne diyorsun Fulya?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.